Selamlar. Instagram hesabınıza giriş yapacaksınız ama şifreyi hatırlamıyorsunuz ya da çok eskiden açtınız ve unuttunuz. Bu videoda size nasıl sıfırlayacağınızı göstereceğim. İlk başta Instagram'a giriş yaparken burada şifremi unuttum var. Buraya tıklıyorsunuz. Buradaki farklı seçenek var önümüzde. Kullanıcı adıyla ve e-postayla sıfırlama ve telefon numarasıyla sıfırlama. Eğer Instagram hesabınız bir telefon numarasına kayıtlıysa size önerim direkt telefon numarasıyla sıfırlamanız çok daha iyi olacaktır. Hemen numaramızı yazıp kısa mesajla gelen kodu buraya yazıp ileri diyoruz. Burada bize hesaplar veriyor. Bu telefon numarasıyla kayıtlı olan hesapları gösteriyor. Hangisini sıfırlamak istiyorsak ona tıklıyoruz. Örnek olarak bunu sıfırlamak istiyorum dedim. Giriş yap dedim. Giriş bilgilerini hatırla diyor. Şifreyi kaydedebilirsiniz. Şimdi değil diyebilirsiniz. Ve otomatik olarak Instagram hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz telefon numaranıza. Peki elinizde böyle bir numara yoksa, yani Instagram hesabı bir numaraya kayıtlı değilse ne yapacaksınız? Onu da göstereyim. Tekrar şifremi unuttuğuma tıklıyorsunuz. Buraya kullanıcı adı veya e-posta adresinizi yazıyorsunuz. İleri diyorsunuz. E-postayla ya da S M S'le şifreyi sıfırlayabiliyorsunuz kolayca. S M S'le sıfırla dediğimizde az önceki işlemin aynısını tekrarlıyor. E-postayla sıfırla dediğimizde de e-posta adresimize bir mail geliyor. Bu maille birlikte sıfırlayabiliyoruz. Örneğin deneyelim. Gördüğünüz gibi mail adresimize bir mail gönderildi. Bu maille birlikte şifrenizi sıfırlayabiliyorsunuz. İşte gelen mailde şu şekilde şifrenizi yenileyine tıkladığınızda otomatik olarak şifre yenileme sayfasına atıyor bizi. Hepsi bu kadar. Bu arada abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atarsanız da çok mutlu edersiniz beni.